Sağlığımızla düpedüz dalga geçiyorlar. Skandal görüntüler bir süt fabrikasından Sağlığımızla düpedüz dalga geçiyorlar. Skandal görüntüler bir süt fabrikasından geldi. Vatandaşa satılacak sütlerle banyo yapan adamın görüntüsü infial yarattı.
Vatandaşa satılacak sütleri kap kap dökünüp banyo yaptı. Süt fabrikasındaki skandal Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Firmamız komploya maruz kalmakta. O çekilen görüntü bizim reklam filmimizin kamera arkası. Bayan arkadaş oyuncaktı ama o kamera arkasındaydı. Şimdi kadın sıcak sütün içine girip haşlanmasın diye önden bir şahin girdi sıcaklığa bakmak için. Tam orada rejiden bir arkadaş çekiyor, TikTok'a atıyor. Tamamen bizim şanssızlığımız bu. Böyle bir şey kesinlikle kabul edilebilir değil.
Vallahi bizim hiçbir suçumuz yok. Rakip firma adam göndermiş.
Lan geç, ben anlatıyorum böyle. Ben demiyorum Şahin sütten çıkmış şaka şaka ama sütü kendiyle mayalayacak kadar da salak değil. Biz mayası bozuk insanlar değiliz. Gel çek kardeşim ya. Çek bak ya. Nerede pislik var ya?
Ne oluyor ya? Ne oluyor 2 saattir bu adamın üstüne gidiyorsunuz ya?
Oğlum sen ne yapıyorsun böyle salak? Sen gel buraya çek. Sen gel buraya çek gel.
Ya ben...
Bak. Bak baba.
Kardeşim.
Ne var burada?
Kardeşim ben her gün bu sütün içine giriyorum. Niye adamın üstüne gidiyorsun?
Lan salak mısın? Amına. Üstüne iş lan, git üstüne iş.
Sütü bozuklar.
Gel.
Ben milkshake
Sağlığımızla
Gel. Gel baba gel.
yapıyordum, milkshake.
Gel çek baba.
Ya ben milkshake yapıyordum ya.
Çek baba.
fabrikasından geldi.
Rezalete kılıf üstüne kılıf uyduran fabrika yönetiminin çabası işe yaramadı.
Vatandaşa satılacak sütlerle banyo yapan adamın görüntüsü infial yarattı.
Bak baba, hijyenle ilgili bir sorun gördün mü? Ayrıca o çekilen görüntülerdekiler de bizim personel değildi.
Vatandaşa satılacak sütleri kap kap
Abi yalanımız bu değildi ya. Diğeri değil miydi?
Oğlum manyak mısın?
dökünüp
Çekme
Diğeriydi ya.
banyo yaptı.
burayı, sil burayı kardeş, sil burayı.
Süt fabrikasındaki skandal Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Vallahi benim suçum yok. Ben etliye sütlüye karışmam.
Firmamız komploya maruz kalmakta.
Yani kimse üstüme suç atmasın yani boş.
O çekilen görüntü...
Sağlığımızla düpedüz dalga geçiyorlar.
Geldiler ha. Orada da çektiler, burada da çektiler.
Skandal görüntüler bir süt fabrikasından geldi.
Bizi kasetçi başı yaptılar. Getir hemen şirketi Mervan'ın üzerine yapak.
Vatandaşa satılacak sütlerle banyo yapan adamın görüntüsü infial yarattı.
Getir gel, adamları da getir. Toplayın, içeri boşaltak. Şimdi 2 saatte bunlar var ya bizi rezil reklam edecek. Herkes buraya gelecek şimdi 2 saate.
Vatandaşa satılacak sütleri kap kap dökünüp banyo yaptı.
Kardeşim duş almam gerekiyor ya. Halden anlayın ya. Attığım adım günah yoksa benim ya.
Süt fabrikasındaki skandal Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Lan git tam temizlen gel, git tam. Yeri geliyor. Ya ben de ayağımı sokuyorum o zaman. Ben de linç edin. Ya böyle bir mantık olabilir mi?